Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Windows on görev çubuğu, yani bu şeffaflaştırmayı göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi kahverengi. Şimdi Microsoft Store açıyoruz. Şöyle daha net görürüz. Buraya T R yazdığınızda zaten TranslucentTB diye çıkıyor. Bunun ismini zaten açıklama kısmına koyarım. Oradan alabilirsiniz. Yükleyelim. Sahiptim zaten ben. Şimdi iniyor arkadaşlar. İndirmelere girelim. İndi gördüğünüz gibi. Ee, sizde bu çıkmazsa, yani bu çıkmayabilir belki. Çıkmama ihtimaline karşı buraya geliyoruz arkadaşlar. T R yazdığınızda zaten TranslucentTB diye çıkıyor. Bastık arkadaşlar. Evet diyoruz. Gördüğünüz gibi şeffaf oldu burası. Böyle şeffaf. Yani bunu kaldırmak istiyorsanız, eğer sizde varsa, gördüğünüz gibi buralardan ayarlayabilirsiniz. Mesela arama kutusunu kaldırayım. Bir dakika. Gizli dedim. Gördüğünüz gibi gitti. Yine araya geldim. Kutuyu gösterdim. Gördüğünüz gibi geldi. Burada da bu var. Ben bunu küçülttüm. Kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar da. Abone olup like atmayı unutmayın.